Korumak, en önemli hak olarak görüp bunu sahiplenmek de bütün insanların görevi olsun.
Evet, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Muhteşem bir şekilde özetlediler. Doğa bizim her şeyimiz.
Ha.
Bu doğaya sahiplenmezsek, bu doğayı talan ettirirsek olmaz sevgili dostlar.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Onun için de elbette, elbette.
Bu Vaket türküsüyle ilgili, yani çift jandarma bilinen.
Ha.
Bunu çok sanatçı çoğu yerde seslendiriyor. Gurur duyuyoruz. Artvin'in kültürü özellikle buranın, Vaket'in türküsüdür o. Bu nedenle seslendirenler Yar Allah'ını seversen gel dolanak haypeti diyor mesela. Halt etmektir. Artvin'i diyor. Halt etmektir. Şavşatı diyorlar. Halt etmektir. Ha denebilir. Ona saygı duyarız. Yalnız orijinali neresi Vaketse bir dizesini de lütfen Vaket olarak zikretsinler.
Şimdi o zaman çok doğru bir şey söylüyorsunuz.
Ha, siz bu konuda ön ayak olun.
Her şey orijinalı şekilde olması diyorlar.
Bunun mesajını verin. Ha.
Çok doğru bir şey. Çift Jandarma türküsünden bahsettiler. Bir de geçen bir kanalda şöyle bir şey oldu. Yani burada beşik kertme diye bir şey var mı? Öyle bir şey yok.
Yok, öyle bir şey. Öyle bir şey.
Öyle bir şey yok. O zaman ne yapıyoruz?
Öyle bir şey.
Olay anlaşıldı. Bu tarafa doğru bir gelelim.